Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk.
Var, ondan var.
Benimle Cenk Meydanı'na çıktığın için sana teşekkür ederim.
Dur.
Benimle Cenk Meydanı'na çıktığın için sana teşekkür ederim.
Cenk. İzci.
İzci.
Sözünün eridir.
Sözünün eridir.
Şeref ve haysiyetini.
Şeref ve haysiyetini.
Her şeyin üstünde tutar.
Her şeyin üstünde tutar.
Aferin izci.
Sağ ol.
Aferin izci.
Sağ ol.
Aferin izci.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çabuk ol. Çabuk hadi. Geç geç geç. Çabuk ol, çabuk.
نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.
Ra'yı uzatma. Bil kuffari.
بالكفار ملحق.
Geç bakkala bakalım. Al bakalım. Camimizi çocuklarımıza sevdirmek, onları camiye çekmek için farklı farklı faaliyetlerimiz bulunmaktadır. Bizler öncelikle sene boyunca ders işliyoruz, gençlerimizle beraber oluyoruz. Sene boyunca her akşam camimizde gençlerimizle beraber bir araya geliyoruz. Oyun faaliyetleri ve farklı faaliyetlerimiz vardır. Birincisi camimizde bakkal sistemimiz vardır. Gençlerimiz derslerini okudukları vakit ya da oyun oynadıklarımız vakit oyunda finale kalanlar bakkala girip istediğini alıyorlar. İkincisi her yaz Kur'an kursunda gençlerimize yönelik Gençler Efendimizin izniyle Siyer Nebi bilgi yarışmasını düzenliyoruz. Üçüncüsü camimizde matrak ve cenk sanatımız var. Her zaman gençlerimizle beraber matrak ve cenk sanatını oynayarak aslında bir Osmanlı geleneğini yaşatıyoruz.
Ve son olarak da camimize çocuklarını yollayan ailelerimize teşekkür ediyoruz. Bize güvendikleri için, çocuklarını bize emanet ettikleri için teşekkür ediyoruz. Son olarak da camimizde yaptığımız faaliyetlerde bize destek olan tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz.
Kur'an kursumuz 1 Temmuz tarihinde başladı. İnşallah 15 Ağustos tarihinde sona erecek. Ancak Kur'an kursu faaliyetlerimiz devam edecek. Yani akşam derslerimiz oluyor. Akşam ile yatsı namazı arasında aynı şekilde derslerimiz devam edecektir. Yaz Kur'an kursu bünyesinde yavrularımız temel dini bilgilerden tutun, Elif Ba öğretimi, Kur'an-ı Kerim öğretimi ve geçmiş yıllardaki bilgilerinin pekiştirilmesi ve günlük hayata dair bilgilerle onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Sadece bir Kur'an kursu değil, aynı zamanda camiyi sevdirme faaliyetleri de yapmaya çalışıyoruz.